Çözger raporları yahut erişkinler için engellilik sağlık kurulu raporları süreleri bittiğinde hak ihtivaları ortadan kalkar. Lakin %40 ve altı olan raporlar e nabız sisteminde görülebiliyorken %40 ve üzeri engel olanına isabet eden raporlar e Ulusal Engelli Veri Bankası ağ üzerinde görülmektedir. Yani ne demek istiyorum e nabızda görülenler için? Bu aslında bizim kullandığımız antibiyotikler, kullandığımız yeşil reçeteli, kırmızı reçeteli e, ilaçlar, kullanmış olduğumuz psikiyatrik ilaçlar hepsi e-nabız sisteminde görülmektedir. Aynı şekilde o ilaçlarla birlikte orada görülmektedir. Hak ihtiva etmemektedir. %40 ve üzeri olanlar ise Ulusal Engelli Veri Ağı Bankası üzerinde kayıtlı olarak daha iyi mi görünmektedir. Tamamen silinmesi ve ortadan kaldırılması gibi bir durum söz konusu değildir. Fakat hak ihtiva etmemektedir. Çok özel durumlarda bu raporlar sorgulandığında kişinin, bireyin, çocuğun karşısına çıkabilir. Onun dışında kesinlikle karşısına çıkmasını beklemiyoruz.